Herkese merhaba. Osmanlıca matbu metin okumalarımıza devam ediyoruz. Üçüncü bölüm, burada imleci takip edersek 3. Anka mı, Hüma mı başlığıyla başlamış. Yani anka ve hüma kuşları. Evet. Hukuku düvel, yani uluslararası hukuk, milletler arası hukuk var mıdır? Yok mudur? Burayı inceleyecek herhalde bu yazısında. Bu ilmin ulema-yı resmiyesi, resmi uleması parantez içerisinde tabirimi mazur görünüz. Bu suali mukadderi herkesten evvel mevzu-u bahs etmişler. Yani bu soruyu daha önceden de bu ilmin, yani uluslararası hukuk alanında fikir beyan edenler, yazı yazanlar bu soruyu diyor, uluslararası hukuk var mıdır yok mudur sorusunu daha önceden de mevzu-u bahs etmişler ve cevap da vermişlerdir. Fakat biz bu resmi cevaplara pek o kadar ehemmiyet vermeyeceğiz. Ve bu makalemizi bir hatime ile başlamak cüretinde bulunmayacağız. Hayır, hukuku düvel yoktur. Hukuku düvel ismi var, cismi yok bir ankadır. Evet, anka kuşuna benzetmiş. Anka kuşundan da herkes bahseder ama hiç gören yoktur. Aynı onun gibi diyor. Uluslararası hukukta hep bahsedilir ama onu gören yoktur. Ankadır. Nazariyemiz düveli hazıra teşkilat-ı tarihiyeleri nokta-i nazarından usul ve kavaid-i hukukiye değil, yani hukukun kaideleri ve usulü değil, el hükmü limen galebe. Ha, bu Arapça bir deyim. El hükmü limen galebe, yani galip olan kuralı koyar anlamında. Yenen, galip gelenin hükmü geçer. Kuralları yenen, galip olan kuralları koyar anlamında. El hükmü limen galebe itibar ettiklerinden anlar cümlenin fevkinde bir kuvvet, üstünde bir kuvvet, insicam ve intizamı muhafaza edecek bir yedi sehar, sihirli bir el tanımadıklarından hukuku düvel yoktur. Olamaz. Fakat kemali cesaretle ileriye sürdüğümüz bu nazariyemiz mutlak değildir. Hukuku düvel yoktur, bir ankadır. Fakat nefsül emirde mevcuttur. Derdesti teşekküldür. Teşekkül edebilir. Binaenaleyh hukuku düvelin nev-i beşerin saadeti müstakbelesini tekeffül edecek simyavi, burada da simya ilmine benzetmiş. Yani çeşitli madenlerden altın üretme, simya diye bir ilim var biliyorsunuz. Edecek simyavi bir kuvvet. Her kimin başına konarsa anı, yani onu naili tacü taht edecek. Yani padişah, sultan, kral edecek diyor. Kimin başına konsa onu sultan edecek bir hüma olmasını. Burada da hümaya benzetiyor. Yukarıda ankaya <laughs> benzetiyordu. Bir hüma olmasını arzu edelim. Sualimizi tekrar ediyorum. Hukuku düvel var mıdır? Buna red ile cevap verenler yok değildir. Yani bunu reddedenler de vardır diyor. Hukuku düvel, yani uluslararası hukuk diye bir şey yoktur diyenler de vardır. Evet. İleri ileri giden bazı ulema ve mütefekkirin ve düşünürler hukuku düvelin vücudunu inkar ve tariki itidale salik olan müsennifler, yani orta yolu izleyen, olaylara objektif bakan müsennifler, yani kitap yazanlar bir takım cevaplarla onları iskata gayret etmişlerdir. Bu okumamızı, bu videomuzu da burada bitirelim. İnşallah gelecek videolarımızda yine Osmanlıca matbu metinler okuyarak okumamızı geliştirmemiz, kendimizi daha ilerletmemiz ve Osmanlıcayı daha seri, daha hızlı okuyabilir hale gelmemizi sağlar inşallah bu çalışmalar. Herkese hayırlı günler.